Selamlar herkese. Bugün sizlere Power Apps'te ses öğelerinden bahsediyor olacağım. Bu ses öğeleriyle bizler burada herhangi bir tetikleyici kullanarak uygulamanın herhangi bir yerinde bir müziği ya da bir bildirimi, kısa bir ya da uzun bir müziği burada e, teknik olarak dinletebiliriz kullanıcıya. Bunun için yapmamız gereken ilk şey şu. Buradaki medya alanından ses öğesini uygulamamıza ekliyoruz. Daha sonrasında burada neyin çalacağını söylemek için de buradaki medya alanına gelip bu alan sol tarafta karşıya yükle deyip çalmak istediğiniz müziği ya da bildirimi seçiyorsunuz. Ben YouTube'dan bir tane işte kısa bir ses efekti indirdim. Sonrasında burada neyin çalacağını belirtmek için buradaki medya alanına girip buradaki müziğin adı neyse buraya da aynı şekilde onu yazıyorsunuz. Buraya geldim. Medya alanına geldiğinizde zaten siz yazmaya başladığınızda otomatik olarak aşağıda gelecektir. Uygulamayı şöyle açtığımda görmüş olduğunuz gibi play tuşuna bastığımda buradaki müzik çalıyor. Bunda herhangi bir problem yok. Ama ben bunun hem görünmemesini hem de belirli bir fonksiyondan sonra çalmasını istiyorum. Diyelim ki ben kaydet dedikten sonra herhangi bir öğeyi bu efektin çalmasını istiyorum. Şimdi şuraya bir, bir patch fonksiyonu yazdım. Hani öncesinde hazır hale getirdim ki burada çok süre kaybetmeyelim. Ben bundan sonrası için bu patch'i uyguladıktan sonra diyorum ki bu müzik çalsın. Bunun için bir değişken ayarlaması yapıyorum. Diyorum ki set ve bildirim sesi diyelim. Bunu true olarak ayarlayalım. Burada bir problem yok. Yani ilk önce ürünü kaydedecek. Daha sonrasında ise değişkenimizi true haline getirecek. Şimdi gelelim bu ses öğesinin özelliklerine bakmaya. Şimdi burada zaten bu öğeyle ilgili özellikleri görebilirsiniz. Şimdi ilk yapmamız gereken şey şu. Diyor ki start false. Yani bunun anlamı şu. Ee, şu an başlamış durumda değil. Yani şu an başlayabilir halde değil. Bunu true yaptığımız anda teknik olarak bakın doğrudan çalacaktır. Şimdi biz bunu tekrardan false yapalım. Bizim burada yapmamız gereken şey ne? Bir değişken true'ya döndüğü zaman e, bunun çalmasını isteyeceğiz. O yüzden buraya geliyorum, diyorum ki doğrudan ve bildirim sesi diyorum. Şu an kaydet butonuna basmadığım için henüz o değişken true ya da false değil. O yüzden şu an bize herhangi bir reaksiyon vermedi. Peki şimdi biz bunu true yaptık ama e, ne zaman bitecek, bunu nasıl ayarlayacağız? Sonrasında gelip bu medya öğesinin şurada on end dediğimiz bir alan var. Burada diyeceğiz ki yani bunun anlamı şu. Bittiği zaman nasıl bir reaksiyon versin? Bu sefer de buraya gelip set diyorum.
Ve bildirim sesi eşittir false olsun. Yani ne olacak? Müzik bittiği anda otomatik olarak false'a döneceği için bu start'taki true'dan da kurtarmış olacağız. Yani start tekrardan false'a dönecek. Biz butona tekrardan bastığımızda bu V bildirim sesi değişkeni otomatik olarak true'ya dönmüş olacak. Şimdi isterseniz şöyle kısa bir deneme yapalım. Diyelim. Kaydet diyelim. Bakın aslında çaldı ama buradaki, buradaki hata ne? Demin biz bunu başta durdurmuştuk. O yüzden ilk yapmamız gereken şey şu. Bunu da göstermek istedim. Buraya gelip reset. Şöyle açalım. Bunu ilk önce bir resetlesin. Sonra değişkeni true'ya çeksin. Tekrardan geliyorum. Deneme iki dedik. Kaydet diyorum. Görmüş olduğunuz gibi müzik doğrudan çaldı. Şimdi gelip baktığımızda startına bakıyorum. Burada pardon start alanımızda V bildirim sesi var. Bakalım şu an V bildirim sesi şu an hangi durumda? Onu da göstermiş olalım. Görmüş olduğunuz gibi metin ekledim. Burada false durumda. Peki bunun diğer özellikleri neler? Şimdi işte otomatik start. Bu nedir? Bunu true'ya alırsanız bu ekrana geldiği anda otomatik başlar. Bakın true'yu alıyorum. Sürekli bu çalmaya başlar. Ekrana geldiği anda tabii ki. Bunu true'ya aldım diyelim. Sonra gelip bakın bir de burada loop var. Loop'u da true'ya alalım. Bir başlatalım. Tabii şu an start'ta da aynı zamanda da bir değişken yazdık. Loop'a girdiği anda otomatik olarak sürekli bunu tekrar edecektir. Loop'u tekrardan false yapalım. Geldik. Otomatik start bu pencereyi görüntülendiği anda, yani bu screen görüntülendiği anda başlar. Bunu tekrar false yapalım. Gelelim diğer özelliklerine. Burada display mode var. Bu bunu kullanıp kullanılmayacağına dair olan seçenek aslında. Yine burada baktığınızda Disable, Edit, View seçeneklerini seçebiliyorsunuz. Şu an Edit'te kalması gerekiyor bizim için.
Tekrar aşağıya doğru indiğimizde burada yükseklik, işte buna fokuslandığında çerçevesinin hangi renk olması gibi seçeneklerin, tasarımsal seçeneklerin bulunduğu alanlar var. Medya öğesini seçmiştik. On end ne demek? Bittiği zaman hangi işlemleri yapsın? Atıyorum bittiği zaman da hem de şöyle bir şey göndersin diyebiliriz biz. Notify müzik bitti dedim. Information olsun. Bakın. Şimdi geldim. Kaydettim. Müzik bitecek. Görmüş olduğunuz gibi müzik bitti diyerek de bize bir uyarı verdi. Tekrardan bu öğeye geldim. Şunu alalım buradan. Başka yerlerde de kullanacağız. Geldim. On pause diyor ki durdurulduğu zaman ne olsun? Atıyorum müzik durdurulduğu zaman durduruldu diye bir uyarı versin. Kaydettim. Durdurdum. Görmüş olduğunuz gibi müzik durduruldu diyerek bize bir uyarı verir. Tekrardan medya üyesine giriyorum. Start'ta diyor ki başladığı zaman nasıl bir uyarı versin. Atıyorum buraya da gelip siz burada istediğiniz işlemleri yaptırabilirsiniz. Yani, yani bir değişken ayarlayabilirsiniz. Başka bir sayfaya yönlendirebilirsiniz. Bunların tamamını yapabilirsiniz. Hiç problem değil. Müzik başladı dediğimde ise şöyle müzik başladı diyerek bir uyarı vermiş olacak. On start alanında, yani müzik başladığı anda nasıl bir reaksiyon vereceğine dair. Reset zaten hani burada da kullanmıştık. En başa alır müziği. Buradaki oynatıcıyı tekrardan döndüm buraya. Başka bak yapacağımız şey start time var. Ee, kaçıncı saniyeden başlasın müzik. Bunu ayarlayabiliyorsunuz. iki diyelim mesela, bakın. Görmüş olduğunuz gibi buradan başladı. Şu yine bunun özelliklerinden bir tanesi olarak şöyle alayım. Müziğin kaçıncı saniyede olduğunu bir yere yazdırabilirsiniz. Yani işinize yarayacaksa. Time dediğinizde şunun start time'ını da sıfır alalım tekrardan. Bakın. Müziğin kaçıncı saniyede olduğunu buraya da yazdırabiliyorsunuz. Atıyorum üçüncü saniyeye geldiğinde bir şey yaptırmak istiyorsanız gene burada da bunu kullanabilirsiniz. Power Apps'te ses bu şekilde.